Nasıl gidiyor? Güzel değil mi? Şiirlerden memnun muyuz? Önümüzdeki ay şiirlere türküler de eşlik edecek. Haberiniz olsun. Gerçek bir aşk hikayesi. Ağrı'da. İki genç birbirine sevdalanıyor. Kızın adı Hazal, oğlanın adı Bahattin. Bu sevdaya aileler de kayıtsız kalamıyor ve bu iki genci birbiriyle nişanlıyorlar. Yıl Kore Savaşı'nın patlak verdiği yıl, Bahattin askerlik çağında. Bahattin'i gönderiyorlar askere. Gidiyor. Hazal günlerce yar yolu bekliyor. İstiyor ki gelsin, mektuplar değil kendisi gelsin. Bir gün Bahattin çıka geliyor. Ayakta ve dimdik değil, bir tabutun içinde. Şehit Bahattin. Hazal günlerce ağlıyor. Ailesi diyor ki bir gün, iki gün, üç gün, beş gün unutur elbet. Unutulmuyor. Hazal ağlaya ağlaya sağ gözünü kaybediyor. Gerçek bir hikaye. Anne baba vefat edince İstanbul'a gidiyor Hazal ve yıllar sonra bir gazeteden on beş Şubat iki bin üç Zaman Gazetesi'nde bir röportaj. Hazal Uras, Kadıköy Huzurevi'nde. Bir muhabir ulaşıyor kendisine ve soruyor. Hikayeyi ondan dinliyor. Hiç evlendiniz mi diyor. Hazal Uraş, Uras tam yetmiş sekiz yaşında. Röportaj yapıldığında. Hiç evlendiniz mi? Ben zaten evliyim diyor. Benim eşim cennette beni bekliyor. Sadakat ve aşk. Şimdi Ahmet Karaveli bizlerle Aysel Git Başımdan, Atilla İlhan, Sen Beyaz Bir Kadınsın, yine aşkın şiiri, Atilla İlhan aşkın şairi ve Ümit Yaşar Oğuzcan'dan Unutma Ki isimli şiirleri seslendirecek. İletişim ve seslendirme uzmanı Ahmet Karaveli için bir alkış istiyoruz.
Değerli konuklar, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Eğer müsaade ederseniz şiirleri oturarak okuyacağım.
Aysel git başımdan. Aysel git başımdan, ben sana göre değilim. Ölümüm birden olacak seziyorum. Hem kötüyüm, karanlığım, biraz çirkinim. Aysel git başımdan, istemiyorum. Benim yağmurumda gezinemezsin, üşürsün, dağıtır gecelerim sarışınlığını. Uykularımı uyusan nasıl korkarsın? Hiçbir dakikamı yaşayamazsın. Aysel git başımdan, ben sana göre değilim. Benim için kirletme aydınlığını. Hem kötüyüm, karanlığım, biraz çirkinim. Islığımı denesen hemen düşürürsün. Gözlerim hızlandırır tenhalığını. Yanlış şehirlere götürür trenlerim. Ya ölmek ustalığını kazanırsın, ya korku biriktirmek yetisini. Acılarım iyice bol gelir sana. Sevincin bir türlü tutmaz sevincini. Aysel git başımdan. Ben sana göre değilim. Ümitsizliğim olsun anlasana. Hem, hem kötüyüm, karanlığım, biraz çirkinim. Sevindiğim anda sen üzülürsün. Sonbahar uğultusu duymamışsın ki. İçinden bir gemi kalkıp gitmemiş uzak yalnızlık limanlarına. Aykırı bir yolcuyum. Dünya geniş. Büyük bir kulak çınlıyor. İçindeki çetrefil yolculuğum kesinleşmiş. Sakın başka bir şey getirme aklına. Aysel git başımdan. Ben sana göre değilim. Ölümüm birden olacak. Seziyorum. Hem kötüyüm, karanlığım, biraz çirkinim. Aysel, git başımdan. Seni seviyorum. Teşekkür ederim.
Sen uykusuzluk nedir bilir misin? Tırnaklarınla yastığını parçaladın mı? Gözlerini tavana dikip düşündüğün oldu mu bütün gece ve bütün bir gün belki gelir ümidiyle bekledin mi hiç? Gelmeyince, seni aramayınca ölesiye ağladın mı? Sonra çekilip en koyusuna yalnızlıkların ona ait ne varsa bir bir hatırladın mı? Sen günden güne erimeyi bilir misin? Dev bir ağacın vakarı içinde ölmeyi, bir teselli aramayı, ıssız parklarda, tenha sokaklarda ve bütün bir şehir uyurken uzaklarda, deli divane yollara düşüp, yaşlanmış bir köpek gibi, eskimiş bir gömlek gibi atılmışlığını hissettiğin oldu mu? Sevmekten, günler geceler boyunca yürümekten, elin ayağın yoruldu mu? Sen yalnızlığın acısını bilir misin? Unutulmak bir hançer gibi saplandı mı sırtına? İçinde kıskançlığın zehirli çiçekleri açtı mı? Bütün gururunu çiğneyip sevdiğinin geçtiği yollarda bastığı toprakları eğilip öptün mü? Sen çaresizlik nedir bilir misin? Sen yokluk nedir gördün mü? Yanan başını duvarlara vurup parçalamak geldi mi içinden? Sen her gün bin defa öldün mü? Böyleyim diye ayıplama beni. Bir gün kendimi sonsuzluğun koynuna bırakırsam yaralı ve yenik bir asker gibi darılma. Unutma ki her seven isimsiz bir kahramandır. Unutma ki insan sevebildiği kadar insandır.
Sen beyaz bir kadınsın. Asıl büyük sarhoş benim uzaktaki. Ben ki tek damla şarap içmedim. Ekmeğin beyaz, zeytinin siyah olduğunu biliyorum. Asıl büyük sarhoş benim uzaktaki. Benim kusturucu yok sarhoşluğum, yoksulluğum. Yüzüme bakmasan da, yağmura düşürsen de gözlerini, gözlerime bakmasan da ne kadar, o kadar aydınlığım gökyüzüme uzanıyor. Uykularımda nefesinin sıcaklığı o kadar. Hangi akşam kapımı çalan sen değilsin? Sen değil misin gizli bir kıvılcım gibi göz bebeklerimde duran umutsuzlandığım her akşam? Senin rüzgarın almıyor mu uğultulu yorgunluğumu? Yoksulluğun eşiğinde kapaklandığım zaman ellerimden sımsıkı tutmuyor mu senin iyimserliğin? Ben bu tezgahı kurdumsa senin için kurdum. Senin için dokuduğum basma ve pazen. Denizin yeşilinden süzdüğüm balık, göğün mavisinden çaldığım kuş senin için. Felsefe okudumsa, iktisat okudumsa gece yarıları, boğazım kurumuş içim bir kalabalık, sıcacık mısralar okudumsa Yunus'tan, senin için okudum gece yarıları. Sen beyaz bir kadınsın uzaktaki, gözlerin aklımdan çıkmıyor. Sen beyaz bir kadınsın karanlıkları dinleyen uzaktaki, sarmaşıkları duyuyor musun rüzgarda? Yorgun başını üşümüş yastığına koyuyor musun? Uyuyor musun? Uyuyor musun? Teşekkür ediyorum. Tekrar hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Sayın Ahmet Karaveli'ye bu güzel üç şiir için teşekkür ediyoruz. Efendim önce